Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ben daha başlamadan Kuzey başladı. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ne yapıyoruz şimdi Kuzey seninle?
Bugün puzzle yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Puzzle.
Puzzle yapıyoruz ama dur bir bakalım önce puzzle'ımızın üstünde neler varmış. Ay çok tatlı bunlar. Böyle çok güzel bir puzzle aldık biz. Dinozorlar mı var bunun üstünde?
Hı. Nerede açalım?
Ne, açalım mı bunu? Sen yapacak mısın? Yapabilecek misin bunu? Arkadaşlar denemek için şöyle bir tane puzzle aldık Kuzey'e. Üstünde böyle bir dinozor yumurtası, böyle renkli renkli tatlış dinolar var. Bakalım Kuzey nasıl yapacak şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yapabilecek mi? O da malum değil mi Kuzey? Daha önce küçük küçük puzzle'lar yaptık da bu birazcık daha bir tık daha büyüyor. Küçük puzzle'ları güzel yapabiliyoruz ama evet, şimdi puzzle'ımızı bozalım arkadaşlar. Bakalım Kuzey bu tatlış mı tatlış puzzle'ı bakalım nasıl yapacak? Hemen puzzle'ını bozdu Kuzey. Daha hiç inceleyemedik bile. Neyse Kuzey yapsın. Öyle puzzle'ımızı tekrar inceleyelim.
Anne bak böyle.
Evet öyle. Şimdi sen yapmaya başla bakalım puzzle'ını. Tatlış mı?
Hı, bak.
Beğendin mi sen?
Hı.
Ben de çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Şuraya bakın. Tatlış mı tatlış bir puzzle var burada. Çok tatlış bir puzzle var burada. Kuzey de acaba yapabilecek mi bu puzzle'ı? Ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Bizim kafası koptu diye korkma.
Tamam anneciğim, sen takacaksın zaten onu. Tek tek yapacak benim oğlum bunları.
Hepsini.
Bakalım yapabilecek mi? Kuzey yapabilecek misin?
Hı.
İnanıyor musun? Güveniyor musun kendine?
Hı. Sen şurayı nasıl bozuyorsun?
Vay canına, şöyle ben de yardım edeyim. Böyle böyle puzzle'ları parçalayalım. Evet. Aferin oğluma.
O zaman komple parçalayayım.
Hadi beraber yapalım oğlum, sen de yap.
Ben parçalıyorum ben.
Evet, hadi bakalım.
Nasıl parçalıyormuş gibi yap, tamam mı?
Evet, aferin. Hadi bana da yardım et. Tamam, hadi bakalım.
Anne şunları bir sıra
Şöyle puzzle'ları böyle bir kenara bırak bakalım.
Ay yumurta.
Hadi bakalım yapmaya başla bakalım puzzle'ı. Hadi bakalım başlıyoruz bakalım Kuzey bu puzzle'ı nasıl yapacak? Ne kadar sürede yapacak? Ben de çok merak ediyorum. Biraz yavaş.
Anne bu nereydi?
Bilmiyorum, sen yapacaksın.
Anne bu buraya idi.
Bak orada şekilleri var zaten belirgin bir şekilde.
Kesin bu buraya.
Hadi bakalım nereye? Bunu böyle koyalım.
Kesin bu buraya.
O oranın değil anneciğim. Şunu şöyle koyalım.
Hı.
Evet, bu da böyle gelsin. Neresinin bu? Burası daha iyi. Hadi anneciğim, sadece tek başıma yapamam ki, sen de yap hadi.
Ben bunu nereye koyacaktık? Değil mi?
Nereye koyulacak? Bak bakalım. Bu da böyle gelecek sanırım. Şunu da şöyle bırakalım.
Sonunda. Hadi bakalım son parçamızı da yerleştir Kuzey. Dur bakalım. Evet arkadaşlar. Sonunda başardık. Değil mi Kuzey? İşte böyle bitirdik puzzle'ımı.
Evet, ben tek başıma yaptım.
Tek başına mı yaptın?
Hı hı.
Beraber yaptık.
Öyle değil mi ya?
<laughs> Arkadaşlar Kuzey'le beraber biraz güç de olsa zorlandık. Çünkü ben kamerayı tutarken bir taraftan da puzzle'a odaklanamadım, değil mi Kuzey? Çoğunlukla Kuzey yaptı ama, değil mi Kuzey?
Hı hı.
Nasıl, güzel oldu mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, puzzle'ımızı yaptık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de evde bol bol puzzle yapın. Puzzle yapmak çok eğlenceli. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.